Var mı bir şey?
Yok. Zaten nasıl şifre koyduysa herif. Anam aldı komiserim.
Telefonlardan bir şey çıktı mı?
Kayda değer bir şey yok. Temizlerdi onlar da.
Ne ya? Burcu'nun şeysi ya bu. Oğlum biz bunu arıyoruz. Niye haber vermiyorsunuz ya? Niye oyalanıyorsunuz?
Komiserim yeni çıktı zaten.
Ver bakayım sen ver.
Ben verseydim.
Şimdi sana buradan bir korum. Duvardan seke seke gidip verirsin ha. İşimiz var ya. Hem ortağımın dosyasını benden saklamak ne demek oluyor ya? Biraz akıllı olun be. Biz bunlar için ölümlerden döndük oğlum, ölümlerden.
Söyle Ertan.
Savcım bu Burcu bir şeylere ulaşmış. Önemli.
Benimmiş o.
Ha, ben de sana götürüyordum. Burcu Meryem Akçay'ı gözetleyen adamı bizim tuttuğumuzu öğrenmek üzere.
Sadece onunla bir şey yapamazlar. Dinle beni.
Salak değilim ben savcı. Tabii ki sana bir şey yapamaz. Raporda kabak gibi benim adım olacak.
Burcu komiser bugün görevden alınacak zaten. Dosyanın peşini bırakma, kendi işini kendin hallet.
Ya zamanında yetişmezse?
O da senin şanssızlığın artık.
Elime gelmiş. Fark etmedim bile. Abim koşunca anladım kanadığını.
Geçmiş olsun canım. Savaş nereye gittiğine dair bir şey söyledi mi sana?
Yok. Derin sen iyi misin?
Aa, iyi miyim? Sen Savaş gecede uyumadı deyince endişelendim biraz.
Berk.
Kim?
Berk. Uğruna kan dökülen, babama diklenen kişi. Sevgilim.
Nasılsın?
İyiyim. Abimin eski nişanlısı geldi, onu eğiliyorum.
Ne yapmaya gelmiş?
Hiç söyler mi derin dondurucu?
Derin dondurucu mu? Çok iyiymiş ya, ben bunu kullanırım.
Nerede kullanırsın?
Bilmem, adı derin olan soğuk biriyle karşılaşırsam. Abinler gelmedi yani bu durumda.
Aynen. Sen ne yapıyorsun?
Neli poğaça seversin?
Nasıl soru ya bu?
Belki bir gün aniden kahvaltıya gelirim, elim boş gelmeyeyim. Çok iyi bir fırın buldum. Poğaçası da meşhurmuş. Oh be, ev, çay.
Abimler geldi. Ararım ben seni sonra.
Naz, laptopu getirsene.
Tamam.
Hoş geldin.
Cenazeden beri görmedim seni, merak ettim.
İyiyim. İyiyiz.
Güzel. Hadi seni yemeğe götüreyim ha?
Yalnız işim acil. Ben seni sonra arayayım mı?
Peki. Ben de bir kahve içer kalkarım zaten.
Sen bilirsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Un kurabiyesi mi bu?
Evet, buyurun.
Çok lezzetliymiş. Elinize sağlık. Tereyağı, çok az da öğütülmüş karanfil.
Evet. Ama öyle anlaşılacak kadar da değil.
İşin sırrı orada zaten. Rahmetli eniştem de böyle yapardı. Fırıncıydı o da. Teyzem önermişti sizin dükkanı da. Aynısı demişti.
Öyle mi? Babamın tarifidir.
Ha, rahmetli olmuş galiba. Hep fotoğraflarını kaybedince baş köşeye asmak aklımıza geliyor. Ben birkaç tane rica edeyim.
Tabii.
Tabii bugünlük.
Efendim?
Bundan sonra her gün 2 kilo kurabiyelerden 120 tane de poğaçalardan istiyorum.
Anlamadım.
Dizi işi yapıyorum ben. Sabah sete poğaça açma ihtiyacı oluyor. Sizinkilerden de daha iyisini bulamayacağım açık.
Her gün, öyle mi?
Evet.
Yani tabii olur, olur. Nereye getirelim peki?
Setin yerine göre değişiyor. Ya ben gelirim ya da arkadaşlarımı yollarım.
Tamam, ne kadar diye sormayacak mısınız?
Yazıyor zaten.
Doğru. İndirim?
Olur, çok istiyorsanız. Ne diyeyim?
Tamam o zaman %10 olsun.
Bu da efsaneymiş. O zaman ben sizin numaranızı alayım. Ben gelemediğimde yol tarifi için arkadaşlara veririm.
Vereyim.
Abi rehberin hepsini almış.
Güzel. Benim rehberle karşılaştır. Ortak numaraları söyle.
Ne oldu kız senin eline?
Babamla ilk dövüşünü yaşadı diyelim.
Abi
Hadi bakalım içeri.
Ya zaten yoksunuz 2 gündür evde. Ne olduğunu öğrenmeden şuradan şuraya gitmiyorum.
Abicim bitsin zaten ben kitabını yazacağım. Oradan okursun. Hadi hadi hadi.
Hadi Naz, hadi.
İyi hadi öyle olsun bakalım.
Beliz Bilen, Burcu Komiser, Derin Berker, Haldun Kozancı. Birinizde Meral Hemşire, diğerinde MH diye kayıtlı biri.
Sen bunu tahmin etmiştin.
Şimdi kanıtım da oldu.
Bir de Meryem Akça.
O Meryem Akça, onun numarasıyla diğer adresleriyle falan bir iletişim var mı baksana.
Bakayım.
Sen nereye? Bak yine bembeyaz olmuş ya. Hayalet gibi yüzün. Ne var canım? Duyduysa duydu yani. Dünyanın sonu mu?
Bilmiyorum ki. En azından yüz yüze söyleyebilseydim belki o zaman daha rahat olabilirdim.
Borcunu yatırmaya mı? Ben de oğlanı okuldan alacağım. Sonra da bir parka götüreyim diyorum ya çocuğu. Sen de gelsene.
Yok Selma, ben burada olayım.
Ya gelirse diye yani.
Ne diyecekse yüzüme desin diye.
İyi hadi ben çıktım hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.